İlk düdük geliyor. Maça Kayserispor karşısında Atakaş Hatayspor başladı. Orta alanda Pedro topla birlikte hareketlendi. Sol kanada Rivas aldı. Karşı karşıya vurdu kaleci Bilal. Bilal ilk tehlike Hatayspor'dan. Orta geldi içeri doğru. Kafa vuruşu gelmedi. Karambol şut. Bilal ikinci hamle dışarı gitti. Üst üste tehlikeler. Kale ağzında Calvo. Kartal sol kanada gönderdi Hasan Ali Kaldırım. Cardoso, Hasan Ali, Baran aldı. Aradan bıraktı Baran, ceza sahası, vuruş geliyor, dışarı gitti. Son bir müdahale var, korner. Korner kullanıldı. Arka direğe doğru Abubakar vuruyor son anda. Kale ağzında müdahale geldi Julian Janvier'den. Hasan Ali koşuyu gördü Cardoso'ya. İçeriden Azon var. Proapia'da desteğe geldi. Cardoso içeri doğru Calvo. Francisco Calvo oraya giriyor. Şimdi tekrar Cardoso. Kafayla indirilen topu aldı. Cardoso içeri baktı. Pas yerden Nazon vuruyor. Savunma şut. Son anda Erce. Kartal vurdu Erce kardeşler. Gökhan, Nazon. Bir vücut çalımı Dukens Nazon. Son çizgide Nazon içeri doğru. En arkaya şut geliyor Erce. Bu kez Baran vurdu. Erce kardeşler. Mehdi Bourabia. Döndü, önünde kaldı şık çalım. Bourabia sağ kanada. Cardoso. En arkaya baktı Cardoso. Pas yerden. Mehdi Bourabia. Cardoso tekrar orta yapıyor. Cardoso gelişine. Kale ağzı. Nazon Erce. Dukens Nazon. Erce'den bir nefis kurtarış daha. Lionel Karol bir çalım. Sekti. Strandberg hamle yaptı. Abubakar aldı. Abubakar. Abubakar dar açıda. Janvier. Araya girdi Janvier. Karar out. Riske girmediği bir maç. Mane şimdi aldı. Mane bıraktı. Bahoken dar açı. Şut ve gol! Top ağlara gitti, gol. Kartal attı. Bir anlık hata. Dar açı. Kartal vuruyor. Kayserispor öne geçiyor.
Görkem ters kanada dönmek istedi. En arkaya açıldı, oyun sürüyor. Fernandes aldı. Sağ ayağında Fernandes. Bilal. Çok sert şut. Bilal Bayazıt korner. Kontratak şansı. Şimdi Mane aradan bıraktı. Cardoso'dan sağ kanada. Kayserispor geliyor. Ali Karimi aldı. Aradan oynadı Cardoso. Ceza sahası dışarı açıldı. Bahoken dışarı vuruyor. Maç sona eriyor. Atakaş Hatayspor 0. Bellona Kayserispor 1 maçın sonucu.